Günaydın arkadaşlar.
Sen onu ben isterim, tamam mı?
Bugün çok güzel bir videoyla yine karşınızdayım.
Aga, böyle değil böyle.
Sunuyorum ya videoyu.
Hı hı.
Ekibimiz, arabalarımız, gördüğünüz gibi ve burada kocaman bir atımız var.
Hadi Ezgi, ben istiyorum.
Tamam, ben videoyu sunuyorum şu an. Oyum ben.
Evet, ama böyle evet işte. Evet tamam ama çok ol, tamam mı? Hiç böyle olmaz.
Evet. Bunlar bizim kurtarma ekiplerimiz. Ay, Süpermen düştü.
Heh. Şöyle ver. Bu, hadi komik adam konuşsun.
Bu da komik adam.
Evet arkadaşlar, beni hatırladınız mı? Ben çöpçü abiniz. Spider-Man'e dönüştüm. Nasıl olmuşum?
Ha şimdi
Evet.
İkisini aynı anda. Bunun kapağı da biraz sert kapanıyor. Hah.
ne?
Kapağı biraz sert kapanıyor.
Ama
Bakın burada bir mekanizma var.
hadi bu da bunun içinde ben varmışım.
Örtüyor. Tamam. Kapıları açılıyor. İçi direksiyonu var.
Aa merhaba, bir şey yapacağız mı?
Evet, çöp dökeceğiz.
Benim çöpçü var. Ben çakıcı. Şöyle park edeyim biraz yer çekil, çekil. Geliyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Çekil. Ne oldu?
Geçiş izni var mı?
Ver.
Göster. Tamam, geç.
Geçtim. Hadi şimdi ezdi ki. Sonra ben bir otobüs olayım ya. Ben biraz uzaktan gelmişim.
Hı.
Hadi sonra dur demiş bu. Hadi.
Hop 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 hop.
Ne oldu?
Geçiş iznin var mı?
Yok.
O zaman geçemezsin. İzin al gelmen gerekiyor yetkililerden.
Ama ben geçmek istiyorum buradan.
Hayır, geçiş izni olmadan geçemezsin. Ben Spider-Man.
Hani sonra bunlar konuşuyor ben buna vurarken.
Aa, arkadaşlar.
Hemen geliyoruz.
Hey dur. Ben de Süpermen. Geçiş izni alman gerek.
Ya ben niye diyorsun?
Geçiş izni al gel.
Yani ben zorla yaşıyorum ya. Ben itmene gerek yok.
Geçiş izni al.
Al aldım.
Heh, tamam. Spiderman geçebilir.
Çekil hadi.
Çarpma. Ceza yazacağım sana.
Ceza yazmazsan yazma. Sen şaşırım. Yapma şaşırım. Yapma şaşırım.
İçindeki çöpleri çıkar bakalım.
Çıkarmayacağım. Çıkarmayacağım. Koy öyle. Koy öyle.
Hadi çıkar ki yükleyelim.
Ha.
Bakın. İçi de bayağı geniş.
Ama ezik ama bak. Şu an bu çöp topluyormuş. Çöp topluyormuş. Ezik oraya geçirmiyor ben çünkü orada. Ezik orada sen biraz yere geçsen.
Yer değiştiriyoruz.
Ya şunları da oraya atsana ya.
Alalım.
Bak orada bir tane daha çöpler var. Orada da getirsene.
Çöplerimiz döküldü. Evet, çöp toplayıcısı çöpleri topluyor.
Ezik ama bak. Bu da ehliyetini almamış. Bu.
Ama olmaz ki ehliyetsiz araba kullanılmaz.
Ama bu öğrenmiş.
Ha.
Çalışmış. Sonra sürebilmiş.
Şurada çöp kaldı usta. Dur, arkadaşlara içindeki mekanizmayı göstereceğim. Sen çöpleri öğütürken.
Ülkemiz deprem ülkesi ama Hürriyet Gazetesi'nden bir haber var. O deprem ülkesinde 5 konuttan sadece biri sigortalı. Sanırım de son deprem bir gerçeği ortaya çıkardı.
Takıyoruz.
Depreme karşı koruma açığı ciddi boyutlarda. Türkiye'de 20 milyon konutun sadece 3,6 milyonu depreme karşı korumalı, tam koruması bulunuyor.
Yok.
Sigortalılık oranı %18'lerde. Neredeyse her 5 konutun sadece biri sigortalı. Konutların %81'inin deprem koruması bulunmuyor diye Hürriyet Gazetesi'nden Noyan Doğan haberi yazmış. Şimdi öyle şartlar, imkanlar, kazanılan para, harcanan para, sigorta primlerinin yüksekliği gibi Konular bunlar da en önemli etken.
Aa,
Yani bilinç derseniz, bilinç ne kadar oturdu derseniz bir şekilde oturdu. Deprem bilincimiz artık var.
Çöpler döküldü.
Ve bunu önlem almayı da istiyoruz ama bazen cebimiz izin vermiyor.
Evet, şimdi döküldü.
Bazen de o sigorta şirketlerinin özellikle pandemiden sonra bilinç
Şimdi orayı kapatıyor. Öğütülmeye başlandı.
Ezgi.
Çöpler geliyor.
Sigortası yapıyorsunuz. Ortaya çıktı. 1500. Enflasyona bakıyorsunuz, öyle bir enflasyon yok.
Hadi Ezgi. Şimdi yine.
Ama sigorta primi
Çöpler yine dökülsün böyle.
Tamam.
Tamam mı? Çocuklar hep çöpleri döksün. Tamam mı?
Şimdi burayı kaldırıyoruz. Ay.
Şimdi 25, 30, 40, 50 bin lira.
Çöpler döküldü.
Ya bu prim kesintilere bir bakmak lazım.
Aa.
Tamam.
Herkes bir
Şimdi şöyle dur. Dur.
sigorta şirketlerimiz kârlıyız.
Sen burayı da kapat. Git artık sen.
Niye?
Git. Ben çağıracağım seni.
Tamam.
Neden? Pahalıya
Gidiyor.
Dırırt dırırt.
Alo.
Çöpçü kardeş.
Hı.
Buralar hep çöp. Gelip toplar mısın?
Tamam. Geliyorum.
Post makinesinden %4 komisyon kesmesi, %3 komisyon kesmesi.
Şöyle şuraya çek, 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 şuraya çek, şuraya çek.
Ruhsatsız
Gel, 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 gel. Hop, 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 hop. Arkanı açıyorum.
Aç.
Çöpler burada.
Arkamı niye açtın?
Arkadaşlara gösteriyorum öğütme kısmını.
Hı.
Nedeniyle olduğu belirtilen bir patlama.
Nüt, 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 nüt.
Böyle mi geliyor?
Hı hı. Birazcık geldi. Tamam. İyi. Kepçeyle alıyor. Karan kocaman bir kepçe çünkü.
Doğalgaz patlaması olduğunu gördük.
Evet.
Tek değil, ailesiyle yaşıyor annesi babasıyla. Onlar işe gitmişler bugün. İşte çalışıyorlarmış. İşte çocuk tekmiş de. Biz tek olarak çıkardık zaten.
Birazcık şöyle yapmak gerekiyor.
Hayır. Nasıl? Ay ya Ezgi. Ay Ezgi ya.
Olsun, bir daha deneriz. Pes edersen baştan kaybedersin. Bunu hiçbir zaman unutma. Pes etmeyeceksin. Savaşacaksın. Ta ki başarana kadar. Gel buraya. Gel anneciğim. Gel. Bir daha dene. Bir daha dene. Evet, nefes aldı.
Ve tekrar savaş alanına döndü. Harikasın. Pes etmeyenler kazanır. Savaşçılar kazananlar değil, pes etmeyenlerdir. Tamam mı?
Ezgi şunu durdur ya.
Hayır, kendin dolduracaksın. Hadi kepçe Karan.
Hadi Ezgi.
Evet. Bekliyoruz ustam. Çok iyi gidiyorsun.
Ezgi ama onlar korusun, tamam mı?
Hı hı.
Onlar bir şey korusun. Ve ev yıkarım.
Pes etmedi. Pes etmedi. Hiç pes etmez o. Denemek başarmanın yarısı değil, tamamıdır. Denersen başarmamak gibi bir şansın yoktur.
Kapattın mı videoyu?
Hayır.
Hı.
Evet, şimdi farklı bir şekilde deniyor. Daha kontrollü dökecek. Ben karışmıyorum bu sefer. Evet. Bu sefer oradan al, buraya koy hadi bakalım.
Ne?
Onlar yere dökülmeden al çöpleri.
Neyse Ezgi ya, bence. Bak Ezgi, bence oraya koysam.
Tamam. Şimdi vinç geliyor yardıma.
Ne?
Çöp kovası arızalanmış. Ben vincim.
Hı. Sonra
Denediğin için teşekkür ederim. Şimdi öğüt.
sonra öğüt mü? Tamam, öğütüyorum.
Öğütüme başla. Çöplerimiz öğütülmeye başladı. Çevir, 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 çevir. Daha bitmedi öğütme işi ustam. Ustam çevir, çevir, çevir ustam çevir. Çevir ustacım. Bak böyle.
Hı?
Çevir ustacım, çevir, çevir, çevir. Mekanizmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, geliyor, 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 geliyor. Çevir ustam, çevir. Az kaldı. Çevir ustam. Bitti sanırım. Çöp kamyonumuzun içi de bayağı geniş. Şu tuvalet atmış insanlar. Bunu da çöp kamyonuna atalım.
Hı? Evet, şimdi orada güzel güzel bir arabalar gelsin.
Ustam, şurada küçük bir yangın çıktı.
Hı. Yangın ne demek?
Yangın.
Yangın.
Çabuk gel ustam. Ustam çabuk. Çöplerde yangın çıktı. Merdiveni de yükselt.
Yükseltiyorum. Acaba çöpler nerede?
Hı?
Çöpler nerede?
Ha, dur. Arabanın içinde yangın çıktı.
Selam etmiş. Gülün Hanım'ın selamları var. Sevim Karagül'le Dürdane Yıldırım Konya'dan selam ediyor.
Bitti.
Ellerine sağlık ustacığım.
Teşekkürler.
Kahraman itfaiyeciler.
Gülsüm Hanım günaydın diyor Fenerbahçe'ye.
Güzel tabii.
Tebrik ediyor. Selami Korkmaz.
Ve odam güzel güzel bir arabada gelsin.
Hayırlı sabahlar demiş. Türkiye'de emekli olmak açlığa mahkum olmak anlamına mı geliyor? Neden bu hakkın altında kalanlar için hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Bursa'dan Termeli Selami Korkmaz sistemleri iletmiş. Hadi Özsayın, Mahmut Taşlı o da selam eder. Efendim başka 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 ilk mesajlar Remziye abla. Buyurun buradan yakın demiş. Akran zorbalığını hafife alınması kabul edilemez bir karar. Gene sinirleri hoplattı. 13 yaşında çocuğun boynundan boğdular.
Arkadaşlar, bu arada itfaiyearacımız gerçekten de su çıkartıyor.
Neden
Bunu bir sonraki videoda size göstereceğiz.
Soru bu. Yani 13 yaşında.
Görüşürüz.